Sen iyi misin Emre? Bana yaptığın ithamdan farkında mısın sen? O zaman sıkıntı yaşarız ama bu konuda.
Yaşayalım abi.
Bana diyor ki ben diyor kesinlikle diyor hiçbir şey hissetmiyorum diyor. Eğer istiyorsa yaşarız, istemiyorsa da eyvallah.
Hazal Emre'yi, Emre Hazal'ı kazanmadı. Sadece hırs görüyorum.
İki haftada seni seviyorum kelimesi ne kadar samimi?
Sana göre doğru olabilir, bana göre yanlış senin yaptığın hareketler.
Sanki aramızda bir şey başladı. Bu muhabbetleri yapıyorsun bana ya.
Tankut elendiğinde bazı insanlar böyle hı yaparken alttan alttan şöyle gülüyordu.
Aşkım da diyorum, sevgilim de diyorum, seviyorum.
Sen çok gereksiz bir adamsın.
Sen gereksizsin.
Gerçekten.
Çok gereksizsin sen.
Hiç üzülmediğini benim gördüğüm gibi insanlar da görüyorlar.
Ben ikinizi de yatıştırarak hareket etmeye çalışıyorum ama sen bana korkak ifadesini kullanabiliyorsun. Elini kolunu indirerek konuş benimle Erdem Dalfidan.
Konuşmana bak ya. Ee, ne olacak Emre Ubeyli?
Benim sinirimi bozma.
Erdem de bence artık Emre'nin o sahte yüzünü görmeye başladı.
Oo, topuklu Efe'ye bak.
Abi biri beni gelip buradan alabilir mi? Ben gel, ben ineceğim. Ben yapamayacağım.
Dombili Baykuş, Batuhan.
Bana bir gelin adayı bulun.